Hepsiburada'dan alınan telefonun ambalajı bu şekildedir. Telefon Galaxy S23. Şöyle ambalaj yapmışlar. Kutuyu darbelerden korumak için şöyle bir pat patlı plastiğe sarmışlar. Bence de gayet güzel olmuş. Telefon almadan önce bu bilgi işinize yarayabilir diye düşündüm. Ondan dolayı bu videoyu çektim. Umarım işinize yarar. Şu şekilde telefon kutusu ve bir adet fatura, garanti belgesi bu şekilde telefon kutusunun üzerinden çıkmaktadır. Galaxy S23.